Merhaba arkadaşlar. Ee, bilgisayarımızın C diskini nasıl temizleyebiliriz bunu gösteriyorum. Başlat menüsüne geliyoruz ve buraya çalıştır yazıyoruz. Ee, daha sonra çıkan tabloya yüzde işareti, temp ve tekrar yüzde işareti yazıp tamama basıyoruz. Bu klasör e, geçici öğelerin depolandığı bir klasör. Yani bunu silmekte herhangi bir sakınca yok. Önemli belgeleriniz kaybolmaz. E, Kontrol A diyoruz ve hepsini seçiyoruz. Ve delete basıyoruz. E, karşımıza böyle tablo çıkıyor. Atla deyip e, önemli belgeleri silmesini engelleyebiliriz. Bunu tüm geçerli öğeler için yap dersek işimiz daha kolaylaşır. Evet arkadaşlar, geçici öğeleri sildi. E, şu an bunlar da önemli olduğu için silmeye izin vermedi. C diskini temizleme yöntemlerinden başka birini gösteriyorum. Başlat menüsüne geliyoruz. Buraya çalıştır yazıyoruz. Enter diyoruz. Ee, daha sonra buraya temp yazıyoruz. Az önce yüzde işaretleriyle birlikte temp yazmıştık. Onları yüzde işaretlerini kaldırıp sadece temp yazıyoruz ve tamam diyoruz. Karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Ee, şimdi bu pencerede de Kontrol A deyip hepsini silebiliriz. Böyle uyarı verdi. Bu tür uyarılara atla deyip geçebiliriz. Bunu tüm geçerli öğeler için yap diyelim yine ve atla diyelim. Şu an bilgisayarımızdaki geçici öğeleri sildi. Bunları da e, önemli bulduğu için silemedi. Teşekkürler izlediğiniz için. C diski temizleme yöntemlerinden üçüncüsünü gösteriyorum. Bu bilgisayarıma geliyoruz. Ee, burada C diskimizin kaç gigabayt olduğu ve kaç gigabaytın boş olduğu yazıyor. Buraya sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Ee, ve diski temizle diyoruz. Böyle bir pencere çıkıyor. Bu penceredeki e, tüm kutucuklara tik atıyoruz. E, ve sistem dosyalarını temizle diyoruz. Şimdi hesaplama yapıyor. Aç-, açılabilecek yeni yeri hesaplıyor. Ee, bekliyoruz bunun için.
Kazandığımız toplam disk alanı yirmi sekiz nokta sekiz megabaytmış. Az bir boyut ama ben daha önce temizlediğim için, e, az bir boyut kazandım. Eğer siz sık sık temizlemiyorsanız daha fazla boş alanı kazanabilirsiniz. Tekrar tüm kutucuklara tik atıyoruz. Tamam diyoruz. Daha sonra dosyaları sil diyoruz ve biraz bekliyoruz. Bu yöntemle C diskinin içindeki fazlalıkları temizlemiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.